Merhaba arkadaşlar, Oya Dünyası yetmiş dört kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok şahane bir model çıkarttım. E, modelimi yeni tasarladım arkadaşlar. Alt kısmı Gamze'nin renkli dünyasında vardı ama üst kısmını böyle farklı bir şekilde yaptım. Umarım sizlerin de hoşunuza gider arkadaşlar. E, şöyle üç renkten oluşacak tülbentim, renkli bir tülbent. E, alt kısmını dört yüz otuz dört yeşil ipimle yaptım. Diğer iplerimin numarası yok arkadaşlar ama şöyle şu mavi tonunda şöyle görüyorsunuz. Diğeri nar çiçeği arkadaşlar. Leylak nar çiçeği alabilirsiniz. Tığım yirmi iki numara. Şöyle. Hemen alt kısmına geçelim. İki zincir çekiyorum. Bir kere tığıma doladım. Bir kutucuk bıraktım ikinci kutucuğumun içine. İlk önce bir, sonra iki, sonra iki çıkartıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şöyle batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvaya girdim. bir, iki zincir çektim. Bir kutucuk atladım şöyle. İkinci kutucuğumun içine şu şekilde batıyorum. Bakın alt kısmını ama iki zincirle tığlamıştım arkadaşlar. O şekilde ayarlayın alt kısmını da. İki zincir çektim. Bir kere tığıma doladım. Bir sonraki tığ battığımıza bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın içine battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın içine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın içine batıyorum. bir, iki zincir çektim. Tekrar bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa batıyorum. Bu bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bakın benim verdiğim sayılarda yaparsanız alt kısmını çok e, rahat bir şekilde yapacaksınızdır. Şöyle ipimi hemen yakalım. Bakın alt kısmı bu şekilde. Üst kısmı da öyle çok kolay arkadaşlar. Mavi ipimi alacağım. E, nar çiçeği renginde bir tane motifi yapmıştım. İkinci motifi de sizlerle yapalım. E, basit kolay bir model. Şöyle tığımı ilk önce sabitliyorum. Şu şekilde arada iki tane bıraktım. Ee, ama siz üç tane bırakacaksınız. Dördüncüsünden şöyle hemen orta kısmındaki pırpırımızdan batıyorum. on zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir önceki pırpırınızın tam ortadakine batıyorum. Ve düz kısmına çevirdim. İpinizi geriye alın. Şöyle üç zincir çekiyorum burada. Şu şekilde bir, iki, üç. üç zincir çektikten sonra bakın arada iki tane kaldı. Dördüncüsünden batmış oldum. Bir kere tığıma doluyor, doluyorum. bir, iki, üç kere de çıkarttım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Trabzanımın tepesine batıyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç.
bir, iki, üç, dört. İster beş çekin, ister dört çekin. Burası size kalmış. dört çektim. bir, iki, üç. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle. Bir kere tığıma doladım. bir, beş daha dolgulu duruyor arkadaşlar. beş çekebilirsiniz. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen batıyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Batıyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Tepe kısmına batıyorum. üç, altı. Toplamda yedi, pardon sekiz ya da dokuz tane yapın bu kısmı. Daha güzel duruyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle batıyorum. Bir kere tığıma doladım. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş. Tepe kısmına batıyorum. üç, altı, yedi, sekiz. Şuna bakalım kaç tane yapmışım. üç, altı, yedi. E, sekiz tane yapmışım onu da arkadaşlar. Ya sekiz ya dokuz. iki zincir, üç zincir çekip şöyle taban kısmına batıyorum arkadaşlar tekrardan. Şuradaki yere sabitleyin. Daha düzgün duruyor. Kaydırma yöntemiyle kaydırdım. Bir zincir çektim. İpimi kopartıyorum bu kısımda. Diğer rengimi de yapacağım. Ee, çok kolay zaten arkadaşlar. Çok kolay zaten. Hani e, herhangi bir zorluğu yok arkadaşlar. Dediğim gibi Gamze'nin Renk Dünyası alt kısmını bu şekilde yapmıştı. Üst kısmını ben biraz değiştirerek yaptım. Bakın şöyle iki tane yaptım ben. E, şimdi şuraya da yapacağım bir tane daha. Şimdi onu yapıp da geliyorum arkadaşlar ben. Hemen sizlere gösterelim ütülenmiş halini. Şöyle arkadaşlar bitirdim. Şu şekilde modelim oluştu. Alt kısmı şöyle çok kolay. Hemen bir günde bile yapabileceğiniz bir model bence. Üst kısmı da öyle çok basit arkadaşlar. İsterseniz bu kısmı fıstıklı da yapabilirsiniz. İsterseniz Gamze'nin Renk Dünyası'nın yaptığı şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekilde yaptım. Ee, hoşuma gitti böyle. Güzel de duruyor açıkçası. Umarım sizlerin de hoşunuza gitmiştir. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Instagram'da her gün yeni bir e, Instagram'dan da modellerimi takip edebilirsiniz arkadaşlar. YouTube'a da her gün yeni bir model çekiyorum. E, takip ederseniz zaten takip eden arkadaşlarımız da bilirler. Her gün yeni bir model videosu atıyorum arkadaşlar. Girip de bakarsanız çok mutlu olurum. Bu şekilde Facebook adresim de aynı şekilde Oya Dünyası yetmiş dört olarak girerseniz sayfamı bulabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.